Merhabalar. Bugün sizlere İş Pedagojisi kursu kapsamında öğretim programı uygulamaları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle birinci bölümde anlatılan bazı tanımları hatırlatarak dersimize başlayalım. Çırak, çıraklık sözleşmesi esaslarına göre bir meslek alanında mesleğin gerektirdiği bilgi, beceri ve iş alışkanlıklarını iş içerisinde geliştiren kişi. Bizim de bu eğitimin temel unsuru. Usta öğretici, ustalık yeterliliğini kazanmış çırak, kalfa ile mesleki ve teknik eğitim okul ve kurumları öğrencilerinin iş yerindeki eğitiminden sorumlu mesleki eğitim tekniklerini bilen ve uygulayan kişiyi ifade eder. Burada da ikinci ana unsurumuz usta öğreticidir. Çünkü çırağın gelişmesinde en önemli etkendir. Çerçeve öğretim programı alan ortak dersleri ve dala ait tüm derslerin içeriklerini, modüllerini, modüllerin ne kadar sürede işleneceğini ve kazandırılması beklenen yeterlilikleri içerir. Ders bilgi formu, örnek bir ders bilgi formu ekte 3 sayfa olarak size verilmiştir. Birinci sayfada ders hakkında bilgiler ile kazanımlara, ikinci sayfada dersin modül isimleri, modül konuları ve sürelerine, üçüncü sayfada ise modül kazanımları ve başarım ölçütlerine yer verilmiştir. Ders bilgi formunun en önemli sayfası birinci sayfasıdır. Burada dersin adı, dersin süresi ifade edilmekte. Bu ders 4 ders saati olarak ifade edilmiş ve 11. sınıfta okutulan bir ders olduğunu gösteriyor. Bu 4 saatlik dersin 2 saatini okulda teorik eğitim olarak, 2 saatini ise işletmede beceri eğitimi olarak alacağını yine ifade ediyor. Dersin amacı belirtilmiş ve dersin öğrenim kazanımları belirtilmiş. Dersin öğrenim kazanımları 4 tane. Bu demek oluyor ki bu dersin 4 tane modülü var. Bu modüller ikinci sayfamızda modül isimleri, modülün konuları ve modül süreleri ile kazanımları yine ikinci sayfamızda ifade edilmekte. Modül konuları, modül konularının isimleri ifade edildiğinde burada modülün süresi verilmiş 40'a 36. Biraz sonra o 40'a 36'nın ne anlam ifade ettiğini ayrıntılı olarak açıklayacağım. Yine modülün amacı, kazanımları verilmiş ve başarım ölçütleri de ilerleyen sayfalarda teker teker anlatılmıştır. Yani siz bu ders bilgi formunu elinize aldığınız an itibariyle o dersi nasıl işleyeceğinizi çok iyi bir şekilde halledebileceksiniz.
Bireysel öğrenme materyalleri, programı geliştirilen alanlarda öğretim materyali olarak mesleki yeterlilik kazandırmayı amaçlayan modüller geliştirilmiştir. Okullarda diğer materyallerin yanı sıra öncelikle bu modellerin kullanılması önerilmektedir. Modül aşağıdaki ögeler içeren bir öğrenme birimidir. Her modülün öğrenme süresi toplam 40 ders saatidir. Kazandırılacak yeterliğe bağlı olarak her modülün 40'a 8, 40'a 16, 40'a 24 gibi süreleri vardır. Her modül bir öğrenme bütününün tutarlı bir parçasıdır. Öğrenme amaçlarına ve içeriklerine sahiptir. Sonunda bir işin bir parçasını temsil eden bir yeterlilik öğrenciye kazandırır. Modüllere örnek, bu modüller çıktı olarak kitapçık ya da kitapçık olabileceği gibi aynı zamanda elektronik ortamda bilgisayarınıza indirerek de bu modüllerdeki bilgilerden yararlanabilirsiniz. Modüldeki 40-32 süresinin nasıl olduğunu da izah edelim. Buradaki 40 faaliyetlerin tümü için gerekli olan toplam öğrenme süresidir. Yani bu modül, bu kitapçık 40 ders saati sonunda öğrenilebilecektir. Buradaki 32 süresi öğretmen rehberliğinde ya da usta öğretici rehberliğinde geçirilecek süreyi ifade ediyor. Kalan 8 saatlik süre ise öğrencinin kendi kendine, işte internet ortamında, çevrede, atölye içerisinde arkadaşlarıyla ve benzeri şekilde öğrendiği süreyi ifade eder. Modüllerde önerilen bu süreler öğrenme faaliyetlerindeki teorik ve uygulamalı tüm içeriği kapsayacaktır. Dersin süresi, ders bilgi formlarında belirtilen ders saat sayıları, modül bilgi sayfaları ile işlem analiz formlarında yer alan sürelerden yararlanılarak hesaplanmıştır. Ders bilgi formlarında yer alan süreler mutlaka uyulması gereken süreler olmayıp tavsiye niteliğindedir. Ders ile kazandırılacak yeterliliklerin özelliklerine, okulun sahip olduğu imkanlara, öğrenci sayısına ve benzeri etkenlere göre belli oranda değişiklik yapılabilir. Modüllerin sürelerinden yararlanılarak haftada okutulması gereken ders saati belirlenir. Bir ders saati 40 dakika olarak belirlenmiştir. Ders süresi hesabında örneğin bir A dersi olsun. Bu A dersi 4 modülden oluşsun. Modüllerden bir tanesi 40'a 32, ikincisi 40'a 32, üçüncüsü 40'a 24, dördüncüsü 40'a 16 olsun. 4 modül toplam 160 saate tekabül eder. Öğretmenle yüz yüze eğitim olarak toplam 104 saate tekabül eder. Kalan dersler öğrencinin dışarıda kendiliğinden eğitim yöntemiyle gerçekleşecektir. Tabii bu modül 160 saat ama 160 saati ne zaman yapacağız? Bir eğitim öğretim yılı toplam 36 haftadır. Biz 160'ı 36'ya böldüğümüzde 4.44 sayısını elde ederiz. Bu da 5 saat yuvarladığımızda. Yine öğretmen nezaretinde anlatılacak ders 104 saattir. Bu 104 saati 36 haftaya böldüğümüzde 2.88 rakamını buluruz. Bu da 3 saate yuvarladığımızda 3 saate tekabül eder. Bu dersin maksimum 5 ders saati, minimum 3 ders saati olarak ya da ortalaması alınarak okutulacağını ifade eder. Tabii öğrencilerin nakil ve geçiş durumları dikkate alınarak 5 saat, 3 saat değil, ortadaki 4 saati uygulamak her zaman için daha önerilmektedir. Mesleki ve teknik ortaöğretim okullarında uygulanan alan dallara ait çerçeve öğretim programları, haftalık ders çizelgeleri, bireysel öğrenme materyalleri ve diğer ilgili tüm dokümanlar elektronik ortamda www.megep.meb.gov.tr adresinde yayınlanmakta olup sürekli güncellenmektedir. Siz bu sayfaya girdiğinizde ana ekranda bu görüntüyü alacaksınız. Bu görüntüde sizi ilgilendiren bireysel öğrenme materyalleri ile mesleki öğretim programları kısmıdır. Burada bireysel öğrenme materyallerine geldiğinizde kendi alanınızı buradan seçiyorsunuz. Hangi dersi okutacaksanız o da dersi seçiyorsunuz ve o dersin modülleri burada size gelecektir. O ilgili modülü bastığımız an itibariyle internet aracılığıyla bilgisayarımıza indirerek o modüllere çalışabiliriz. Yine aynı şekilde mesleki öğretim programları, mesleki eğitim merkezlerindeki mesleki öğretim programlarına, yani çerçeve öğretim programları, haftalık ders bilgi formları, bunlara ulaşabilmek için de MEM öğretim programları sekmesine bastığımızda şu ana ekran gelecektir. Burada da ilgili yerlere basarak yine biz istediğimiz formları, istediğimiz çerçeve öğretim programlarını buralardan bilgisayarımıza indirebileceğiz. İşletme planı işletmelerde usta öğreticinin en çok ve en önemli karşılaştığı planlardan biridir. Eğitim materyallerinin en etkin kullanım amaçları, öğretilecek içeriğin soyuttan somuta doğru aşamalandırılması ve öğrencinin birden fazla duyu organına hitap etmesini sağlamaktır. Bundan dolayı da bu dönemdeki çocuklara kazandırmak istediğimiz davranışlar için hazırladığımız ders içeriği onların 5 duyu organına hitap edecek özellikle somut materyaller ile desteklenmiş olmalıdır.
Öğretim materyalleri bu bulguları göz önüne alarak hazırlanmakta ve öğretim ortamında öğrencinin kullanımına sunulmaktadır. İnsanların hatırlama oranlarına baktığımızda insanlar okuduklarının %10'unu, gördüklerinin %30'unu, duyduklarının ve gördüklerinin %50'sini akıllarında tutarlar. Söylediklerinin ve yazdıklarının %70'ini hatırlarlar. Yaptıklarının ise %90'ını unutmazlar, hatırlarlar. Bu da bize şunu gösteriyor. Mesleki eğitimde uygulamanın, pratik uygulamanın ne kadar önemli olduğunu ifade ediyor. Okul koordinat öğretmeni tarafından iş yerine verilen işletme planı, usta öğreticinin beceri eğitimi gören öğrencinin eğitiminde kullanacağı en önemli dokümandır işletme planı. Size örnek olarak verilen işletmelerde beceri eğitimi yıllık planında hangi derslerde, hangi konulardan ne kadar süre ile beceri eğitimi verileceği tablolarda verilmiştir. Okulda teorik eğitim alan öğrenci pratik mesleki eğitimlerini uygulamalı olarak usta öğretici nezaretinde işletmelerde tamamlamaktadır. İşletmelerde beceri eğitimi yıllık planına örnek. Biz burada 10. sınıfa giden herhangi bir alandaki işletmelerde beceri eğitimi yıllık planını veriyorum. Burada 3 tane uygulamalı ders var. Bu uygulamalı derslerden bir tanesi 9 ders saati ve burada da ismi yer alıyor. 10. sınıfta okutulduğunu ifade ediyor. 2 ders saati, 9 saatin 2 saati okulda teorik eğitimken 7 saat ise usta öğretici nezaretinde işletmede bir fiil uygulama olarak yapılmaktadır. Yine işletmede beceri eğitimi planında dersin amacı ifade edilmiş, modüller ifade edilmiş, konular ve dersin öğrenme kazanımları sizlere bu planda verilmiştir. Bu dersin ikinci sayfası da yine modüller devam ettiği için sizlere bu şekilde verilmiştir. İkinci ders olarak 3 ders saatlik yine 10. sınıfta okutulan bir uygulama dersi. Bu 3 ders saatinin bir ders saati okulda öğretmenler nezaretinde teorik eğitim, 2 ders saati ise yine uygulamalı olarak işletmelerde yapılacaktır. Burada dikkatimizi çeken bir konu var. Elektrik elektronik esasları dediğimiz örnek dersimizde 3 tane modül varmış. Bu 3 tane modülü 36 haftaya yaydığımız an itibariyle birinci modül için 12 hafta, ikinci modül için 12 hafta, üçüncü modül için de 12 haftalık sürelerde ikişer saatlik uygulamalar yaparak öğrencinin pratik eğitimini geliştirmeye çalışacağız.
Yine son ders olarak da 2 ders saatlik bir dersi ifade etmişiz. Bunun bir saati okulda teorik eğitim olarak alındığı, bir ders saatinin de usta öğretici tarafından işletmelerde verildiği burada ifade edilmiş. Yine dersin amacı ifade edilmiş, modüllerin isimleri verilmiş ve modüllerin konularıyla öğrenim kazanımları yine bu listede size veriliyor. Doğal olarak iki tane modülümüz olduğu için okul tarafından belirlenen 18 hafta, yani dönemin birinde şu modülün uygulamalarını, dönemin ikincisinde de şuradaki modülün uygulamalarını işletmelerde öğrencilerimize yaptırmak zorundayız. Öğretim materyallerinin eğitim öğretime sağladığı yararlar, öğrenmeyi kalıcı hale getirir. Öğrencilerin ilgisini çeker, öğrenmeyi güçlendirir, anlamın gelişmesi ve anlatım kolaylığı sağlar, öğretimde zaman kazandırır, öğrenmede uyarıcı etki yapar, düşüncenin devamlılığını sağlar, öğretim süreçlerini güçlendirir ve etkin kılar, sözcük gelişimine katkı sağlar. Eğitim öğretim ortamlarının düzenlenmesi, öğrencinin eğitim alacağı ortam en önemli durumlardan biridir. Eğitimin meydana geldiği mekan, çevre ya da alandaki insan gücü dışı eğitim ögelerin öngörülen hedefleri doğrultusunda en verimli ve en sağlıklı biçimde kullanılması olarak tanımlamak mümkündür. Öğrenme ortamları bireylere en etkili ve kalıcı öğrenme sağlamaya uygun olarak düzenlenmelidir. Öğrenme ortamlarının öğrenme süreçleri üzerinde olumlu bir etkisi olacağı açıktır. Genel olarak gerçek durumları ve uygulamaları büyük ölçüde yansıtan öğrenme ortamlarının öğrenciler için daha çekici geleceği ve daha etkin olacağı söylenebilir. Bu bakımdan öğrencinin özelliklerine, işe ve çalışmaya uygun ortamlar düzenlenmesi öğrenme açısından daha olumlu olacaktır. Bu dersimizde sizlere eğitim programının ögeleri, çerçeve öğretim programının bölümleri, haftalık ders çizelgesi, ders bilgi formu, bireysel öğrenme materyalleri ve işletme planı hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Hoşça kalın.